Evet, Aslan Burcu haftalık kahve falı bakımı. Bakalım Aslan Burcu'nu bu hafta kısa dönem içerisinde neler bekliyor bir bakalım. Evet, Aslan Burcu nedir bu? Bir araya gelip 3 kişi, bir projeler, planlar, aile üyeleri. Evet, 3 ana aile üyesi bir araya gelip yani bu yakınlarınız olabilir. Atıyorum amcanız, amcaoğlu, kuzen. Yani sanki hani akraba içi bir şeylik, sözleşme gibi sanki veya bir plan, mali konularla ilgili de olabilir veya yılbaşıyla alakalı hani yılbaşından önce şunu yapalım, bunu yapalım, hadi hemen başlayalım vesaire. Bir yerde buluşuyorsunuz ve bu üç ana aile karakteri karar alıyorsunuz. Aile meclisi toplanıyor sevgili Aslan Burcu. Yani bayağı bir kritik ediyorsunuz. Yani karşı taraf da kritik ediyor. Siz de kritik ediyorsunuz. Yani konu nedir? Bu konu nasıl çözümlenebilir? Bu konuları nasıl çözümleyebiliriz şeklinde bir aile meclisi toplanmış ama aydınlık güzel kararlar alınıyor. Her şey netliğe kavuşuyor. Yanlış anlama vesaire hiçbir şey yok. Düz ana ortak bir karara varılıyor ve hakkınız olan pay size veriliyor. Bu evet, yani aile meclisi bir rakamın üzerinde ve hani size düşünülen bir pay var. <clears throat> Bu pay bu konuşmadan sonra alınan kararlardan sonra tamam, yani hani şu kadar tutar da, yani tutarı görmeye çalışıyorum. Bu 727 7 2 7 0 0 0 şeklinde gözüküyor. Yani bu hani 700 TL değil tabii ki. Bu daha fazla bir meblağa tekamül ediyor. Bu hani mülk satışından gelen bir tutar da olabilir. Veya biriktirilmiş bir tutarın size verilmesi olabilir Aslan Burcu. Çünkü siz bayağı bir kendinizi ifade edeceksiniz bu aile meclisinde. Yani hani şundan şundan ötürü ben bu rakama ihtiyacım var. Şu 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 konularda ödemem var. Bayağı bir beyanat veriyorsunuz. Ve bu beyanattan sonra bu üç kişi karara varıyorlar. Yani siz üçüncü kişisiniz zaten. Yani karşınızda iki kişi var.
Karara varılıyor ve bu meblağ size veriliyor. Ve hemen ailenize dönüş yapıyorsunuz sevinçle, mutlulukla. Bekar olan aslan burçları için <clears throat> bir iş kapısı. Bu şey olabilir, mesleğe başlama, göreve başlama. Yine hani yaşı ileri olan evli aslan burçları için rızık kapısı. Bir kapı daha. Evet, bu aile meclisi toplanıyor, bir meblağlar düşünülüyor, veriliyor vesaire ama ilerleyen süreçte yani hani çorap söküğü gibi arkasından da bir rızık kapısı açılıyor. Bu bir haftalık süre içerisinde sevgili Aslan Burcu. Ve hediye alıyorsunuz ama aldığınız hediye sanki üzerinde Japonca yazılar, yani bir hani Japon geleneklerinin hediyeleri olur ya, internet sitelerinde böyle özel Japon hediyeleri, Çin'e dair hediyeler, bir hediye alıyorsunuz bir kişiye. Bu Japon veya Çin kültürüyle alakalı. Evet, bunlar gözüküyor. Japonya. Hani biraz da böyle hani tılsımlı şans sembolleri gibi yazılar filan, bir paket, yurt dışından bir paket getirtiyorsunuz. Bu gözüküyor Aslan Burcu ve karşınızdaki insan çok seviniyor buna. Belki size de böyle bir şey geliyor olabilir. Tam bilemiyorum ama hani böyle bir şeyin hanenize girişi net. Bu hafta itibariyle. Evet, yurt dışı paketleme, yurt dışından <laughs> paketin gelmesi, hepsi burada net. Güzel hayalleriniz var. Ya hani yaz gelse de şöyle bir <clears throat> sahil kenarları, şöyle bir ayaklarımı uzatıp dinlensem diyorsunuz. Hayalleriniz hani zaten yaza ne <laughs> kaldı diyorum. Hayalleriniz gerçekleşecek. Huzur içinde yaza girmiş olacaksınız. Ama bu söylediklerimin temelleri bu hafta itibariyle atılıyor Aslan Burcu. Evet, 3 ayrı yerden sevinçli haber alıyorsunuz. Bir akrep burcuyla neşe içinde havaya zıplamanız gibi bir şey söz konusu. Bir kutlama yapıyorsunuz. Akrep burcu var. Akrep burcuyla birlikte. Çok net gözüküyor. Veya bekar olan aslan burçları için bir akrep burcuyla karşılaşmanız olabilir. Yani erkek aslansanız akrep dişi veya akrep dişiyseniz, akrep aslansanız Eğer aslan erkekseniz akrep burcu dişiyle karşılaşmanız diyebilirim. Evet. Biraz ters oldu ama yanlış söyledim. Evet. Şimdi Aslan Burcu. Çok net bir anahtar size geliyor. Yani bir anahtar mı size veriliyor? Al, yani bir sorumluluk üstleniyorsunuz. Hani şöyle düşünün, bir akrabanız vardır. Ülke dışına veya il dışına çıkıyordur. Size evin anahtarını verir. Yani bu tarz bir şey gözüküyor. Bir anahtarın size verilmesi gibi. Hani sen de buna bakıver, burada dur, burayı güvende tut gibi bir şey söz konusu. Evet sevgili Aslan Burcu, haftalık fal bakımın şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak.